Merhaba arkadaşlar. Benzinli versiyonlar, elli ila yüz on iki beygir gücü, koleksiyonerlerin en büyük ilgisini çekiyor. Bu, benzinli boxer motorlarla donatılmış son Volkswagen'dir. bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar motorlar hava soğutmalıyken, daha sonra sıvı soğutmalı hale getirildi. Petrol sızıntısı olmasına rağmen ilkinin daha güvenilir olduğu ortaya çıktı. Hava soğutmalı motorlara sahip otomobillerde kışın iç mekanın asla ısınmadığını belirtmekte fayda var. Sıvı soğutmalı motorlara sahip otomobiller, doğrudan ön tamponun üzerinde görünen ilave radyatör ızgarasından tanınabilir. Ne yazık ki, bu tip ünitelerde silindir kapağı cıvataları sıklıkla paslanmış ve silindir kapağı kontaları yanmıştır. Ayrıca radyatör ön tarafta bulunur ve borular sıklıkla sızdırır. En kötü durumda, sorunlar yüz bin kilometreden çok önce ortaya çıktı. Soğutma sisteminin günlük muayenesi zorunlu bir ritüeldir. Ciddi amaçlar için dizel motorlu seçenekleri dikkate almak daha iyidir. Çok daha gürültülü olmalarına rağmen uzun mesafeleri kat etmek için iyidirler. Bu arada, dizel motorlar olağan sıralı silindir düzenine sahiptir. Piyasadaki en fazla teklif bir nokta yedi D ve bir nokta altı T D motorlarladır. bir virgül altı litre hacimli ve yetmiş beygir gücü çıkışlı turbo dizel. Çok zayıf. Ayrıca pek güvenilir değildir. Silindir kapağında kronik zayıflık görülür ve yaşlandıkça türbin en iyi durumda olmaz. Bir zamanlar birçok sahip bu birimlerin yerine bir virgül dokuz T D ve hatta bir virgül dokuz T D I taktı. Böyle bir çekiş kaynağıyla Volkswagen T üç daha şevkli, daha güvenilir ve neredeyse aynı miktarda yakıt yakıyor. Doğru, bir nokta dokuz litrelik bir turbo dizel sunmak için bazı metalleri kesmeniz gerekiyor. Motor kesinlikle uymuyor. Hatta bazıları Subaru'nun motorlarını bile taktı. T üçün iyi bir yol tutuşu ve şaşırtıcı derecede konforlu bir süspansiyonu var. Ve şasinin kendisi sonsuz görünüyor. Motorun arkaya yerleştirilmesi için mühendislerin arka süspansiyon üzerinde çalışmaları gerekti. Bunu yapmak için, aralıklı yaylara ve amortisörlere sahip, parlak ve yıkıcı derecede pahalı bir çapraz kontrol kolu geliştirdiler. Ön süspansiyon yaylar ve çift salıncaklarla tamamen bağımsızdır. Direksiyon kremayer ve pinyon tipindedir. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.